Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size evimden sesleniyorum. Burası bizim minik tatlış evimiz. Belki arka taraf biraz dağınıktır, bilemiyorum. Şimdi bugün videoya ilk defa evde başlıyorum. Çünkü birazcık daha hani gelen yorumlardan ve mesajlardan sonra hani biraz daha kişisel alanımı paylaşmamı istediniz benden. O yüzden bu videoda böyle başlayayım dedim. Çok fazla kişisel bir video olmayacak gerçi ama en azından böyle bir küçük görebileceksiniz. İlerleyen zamanlarda yapmayı düşünüyorum bununla alakalı daha özel videolar. Şimdi bu videoyu çekiş amacım bugün ayın 6'sı, 6 Ocak 2022 ve biz bugün Soçi'ye doğru yola çıkacağız. Uzun bir yolculuk olacak. Çünkü Moskova'dan Soçi'ye yanılmıyorsam 25-26 saatte falan gidiyorsunuz. Çok uzun bir yol olacağı için tek şoförde eşim olduğu için bu kadar uzun bir yolda durarak, dinlenerek gitmek istedik haliyle. İlk durağımız belki Krasnodar olur, diğer bir şehri Rusya'nın, ya da Rostov olur, bilemiyorum şu anda. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi evden çıkmak üzereyiz. Son kontrolleri yapıyoruz. Çantalarımızı falan hazırladık. Şu tokamı değiştireceğim 2 saniye. Ama güzel bir toka nereden bulacağım? Aha da buldum. Buldum. Valizlerimizi hazırladık ama inşallah bir şey unutmamışımdır aceleyle. Bilmiyorum. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Böyle son kontrolleri yapıyorum. Anton da bana bakıyor artık bitse de gitsek diye. Yatak odasından çıkıyorum. Işığı kapattım. Did you close water? Suları kapatıyoruz evdeki. Hani herhangi bir elektriğe bağlı bir şey varsa onları çekiyoruz. Bakıyorum, bakıyorum. Bunları çekmişiz, tamam. Benim telefonum var. %100 olmasını bekliyorum. 99'da kaldı. Ve %100 oldu. Şimdi onu da çekiyorum. Onu da çantama atacağım. Burada alacaklarım, vitaminlerimi aldım. Sanırım tamam. Bunu da atayım çantama. 2 tane sırt çantası aldık. Biri benim, biri Anton'un. Bir de böyle <laughs> nevalelerimizi koyduk. Çünkü çok uzun bir yolculuk ancak biter diye düşünüyoruz yiyerek. Ama hepsi sağlıklı. Yeşil elma, fındık falan. Öyle şeyler. Evet. Umarım bir şey unutmamışımdır. Biz şimdi yola doğru çıkıyoruz. Evden çıkmak üzereyiz çünkü. Tekrar görüşürüz. Evet, biz şimdi yola çıktık. Arabadayız. Ama henüz Moskova'dan daha çıkamadık. Evden çıktık. Eşyalarımızı arabaya yerleştirdik. Ama şirketin arabasıyla gidiyoruz. Çünkü oradan bir şeyler arabaya koyacağız. O yüzden şirket arabasını aldık. Arkasının büyük olması gerekiyor. Eşya koyacağız çünkü.
Ama arabanın arkası şirket malzemeleri de dolu olduğu için önce garaja, yani iş için kullandıkları bir garaj vardı Anton'un ailesinin. O garaja geldik şimdi. O eşyaları oraya bırakıyoruz. Daha doğrusu Anton bırakıyor. Yardım edeyim dedim ama kabul etmedi. Evet, şimdi benzin almak için durduk. Bir benzin istasyonundayız. Gazprom, Rusya'nın meşhur benzin istasyonu ve büyük bir şirketi. Gazprom'dayız şimdi. Moskova'ya çıktık. Hatta çıkalı 2 saat olmuştur herhalde. Aynen bir 2 saat falan geçti yolculuğumuzun üstünden. Saat şu anda 23.14. Akşam olduğu için trafik yok. O açıdan şanslıyız. Hatta akşam yola çıkmayı biraz da eşim bu yüzden istedi. Trafik olmayacağı için. Evet, saat şu anda hemen söylüyorum 1.08. Biz hala yoldayız tabii ki. Canımız çıktı. <laughs> Yok, henüz daha çıkmadı. Yalan yok, şimdi hiç atmayayım. Ama şöyle bir 3-5 saat var. Şu anda artık şey düşünüyoruz. Eğer çok yorulmazsak direkt Soçi'ye mi gitsek falan, hiç durmasak mı diye düşünüyoruz. Ben bir 40 dakika önce falan mesafeye yine Yandex'ten baktım. 15 saat gösteriyordu bulunduğumuz yerden. Şu an kapkaranlık oldu. <laughs> Tabii beni göremiyorsunuz. <laughs> Yorgunluk durumumuza bağlı. Aslında keşke böyle çok yorulmasak da direkt gitsek, hani varacağımız yere bir varsak falan, orada dinlensek çok isterim. Ama tabii ki arabayı ben kullanmıyorum. <laughs> Şoförümüz çok ciddi. Evet, şimdi bir benzin istasyonunda durduk. Yaklaşık 300 küsür ya da 400 küsür kilometre yol geldik. Şimdi bir Anton'un biraz uykusu geldi. Dedi ki böyle en azından bir 30 dakika falan kestirsek olur mu? Hani daha güvenli olması için yolun devamında. Tamam dedim. Şimdi ben de o uyumadığı için çok uyumak istemiyorum onun yanında. Hani onu da uyanık tutmaya çalışmak için ekstra bir şey yapıyor muyum bunun için, yapmıyorum. Ama şimdi böyle bir 30 dakika burada kestireceğiz. Aynı bizim gibi birkaç tane araba var böyle yan yana. Onlar da uyuyorlar sanırım içinde. Bakalım neler olacak. Evet, tabii ki hala yoldayız şu anda. Umarım da sesim geliyordur. Saat tam 7.45. Hala varamadık. Ne Rostov'a ne Krasnodar'a. Yolda bir iki saat zaten bir önceki konuşmamda söylemiştim. 1-2 saat dinlendik. Yani zaten söylemiştim şimdi uyuyacağız diye. Onun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Saat 3 civarı falandı. Uyuduk birazcık.
Ben yani çok uyuyamasam da hani bu konuda çok başarılı değilim zaten. Anton birazcık uyudu en azından ama orada bir buçuk saat falan kaldık herhalde. Tabii uyandığımda her yerim ağrıyordu, rezalet. Evet, bu da birazcık hava aydınlandı. Yolu gösterebilirim artık size. Alabildiğinize böyle ve beyaz, upuzun, geniş bir alandan gidiyoruz. Gece olduğu için zaten hiçbir yer göremedim. Hani diyorum ki bir an evvel hava aydınlansın da şöyle birazcık sağa solu görsek, değil mi? En azından yol eğlenceli geçer. <laughs> Ama böyle yani hiçbir şey yok şu anda. Evet, yeniden merhaba. Yani bu videonun içerisinde herhalde 50 kere merhaba falan demişimdir. <laughs> Şimdi saatimiz 11:48. Bir benzin istasyonundan sesleniyorum size, Gazprom. Burada yaklaşık 2,5 saattir buradayım. Buradayız daha doğrusu. Elimde sosisli sandviçim var. Çok acıktım. Şimdi onu yiyeceğiz. İstasyondan aldık ve biz de kahve aldım. Eşim de aynı şekilde. Sabah 2 dersim vardı. Onları yaptım. Şimdi yola çıkacağız yine. Tekrar geriye bir Soçi için diyeyim size. 9 saatlik bir mesafemiz var. Tabii burada 2,5 saat kaybetmiş olduk yani. Şimdi daha az kalmış olacaktı. Ama ben disiplinli bir spor eğitmeni olduğum için dedim ki derslerimi yapmadan devam etmeyeceğim, iptal etmeyeceğim. O yüzden onları da yaptım. İçim şöyle bir rahat. Yiyeceğimi de aldım. Gerçekten geri kalan 9 saati daha keyifli geçireceğim diye düşünüyorum. Akşam saatlerinde herhalde Soçi'ye varmış oluruz. Eğer tekrar böyle uzun soluklu durmazsak. Ben istasyonda derslerimi yaparken eşim de arabada birazcık uyudu. Onun için de iyi oldu. Biraz dinlenmiş oldu. Şimdi daha enerjik bir şekilde inşallah yolumuza devam edeceğiz. Ben pek enerjik değilim. Biraz uykum var. Ama önemli değil. Şoförümüz enerjik olsun. <laughs> Ben bir şekilde böyle giderim yani. Bakalım. Devam ediyoruz. Sosisi de güzelmiş. Etrafta göstereyim mi? Böyle yani kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeyiz. Yani. Kısmet.
Evet. Rostov'dayız. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, yollar berbat. Rostov'a geldik sonunda. Arkama bakın ya. Yemin ederim. <laughs> Yıkılıyoruz ya. Çok iğrenç. Evet. Rostov'dan ilerliyoruz şimdi. Burada durmama kararı aldık. Direkt Soçi'ye gitme kararı aldık. Yaklaşık 7,5 saatlik, hatta daha da az yani 7 saat 20 dakikalık falan bir yolumuz daha kaldı diye düşünüyoruz. Yolculuğumuz güzel gidiyor. Yorgunuz tabii ki, yani uykusuz olduğumuz için. Bakalım. Hava tabii ki sıcaklığı arttı. Şu an 6-7 derece kadar ve kar hemen hemen hiç yok. Uzun zaman sonra karsızlığı gördüm. Çok mutluyum. Soçi daha da sıcak olacak ama o yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. Yo, ne ya? Toprak simsiyah. <laughs> Ve habire tıkınıyoruz yolda. Yani başka türlü geçmiyor. Bir şeyler izliyoruz falan filan. Öyle ilerlemeye çalışıyoruz açıkçası. Perişan vaziyetteyim. Kusura bakmayın. Değişik şeyler görüyorum. Başka şeyler gördüğümü zannediyorum falan. Yolda da büyük büyük çukurlar var bu arada. Böyle asfalt bozuk. Çünkü son birkaç saattir para ödemiyoruz asfalta. Ondan önce hep gişelerden ödeyerek geçiyorduk. O yollar çok güzeldi. <laughs> Son birkaç saattir ödemiyoruz ve yollar bozuk. Onlar da bizim gibi yama yapıyorlar asfalt üstü. <laughs> Sadece bizde yokmuş yama olayı. Onlar da asfalta yama yapıyor. Bakın aynı İç Anadolu'nun yolları gibi değil mi? Göstereyim size. Şöyle. Resmen İç Anadolu. Yani alabildiğine düzlük alan ve böyle bir yol. Evet. Evet, yine beraber olacağız. Evet, nihayet Karadeniz'e inebildik ama Soçi'de değiliz. Heyecanlanmayın. <laughs> Soçi'de değiliz şu anda. Tuapse diye bir şehirdeyiz. Henüz Soçi'ye sanırım bir 100 kilometremiz daha var. Ama böyle birçok hani şehir gezdik. Karadeniz'in kenarında olan, öyle söyleyeyim. Ve çok güzeldi. Ayrıca inanılmaz virajları var. Aynı Türkiye'deki gibi. Önce tırmanıyorsunuz dağı, sonra denize doğru iniyorsunuz. Ve viraj, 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 böyle çılgın çılgın virajlar falan. Kamera sallanıyor olabilir, kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim izlenimlerimi size.
Bu arada kendimi göstermiyorum çünkü çok karanlık. Yani görünmüyorum. O yüzden sadece yolu çekiyorum şu anda. İlk izlenimlerimi şöyle söyleyeyim. Böyle nasıl söyleyeyim size? Yapıların, mimarilerin falan da böyle kendine has, yani buraya özgü bir yapısı var. Yani bana çok değişik hissettirdi. Böyle çok hoşuma gitti. Yani gündüz görsem tabii daha iyiydi. Şimdi gece gördüm şu anda, yani bilmiyorum. Hani gündüz eminim ki çok güzeldir, daha da güzeldir. Ama böyle çok değişik, hani iki ülkenin yazlık yerlerinin böyle harmanlanması gibi olmuş. Çok hoş. Aa, şuraya göstereyim size hemen. Bakayım, bakayım, bakayım. Burası da bu şehrin, Tuapse şehrinin üstten görünüşü bayağı hani de yoğun bir şehire benziyor. Umarım gösterebiliyorumdur. Zaten karanlık, artık ne kadar anlayacaksınız bilmiyorum. Evet, bakalım Soçi'ye ne zaman varacağız? Herhalde 10.30'da falan Soçi'de olacağız diye umut ediyorum, düşünüyorum. Keşke daha erken varabilsek. <laughs> Keşke daha erken uyuyabilsem. Evet, Soçi'den bir sonraki konuşmam Soçi'de olacak. Arabamızın camları da yıkılıyor pislikten. <laughs> Yıkılıyordu pislikten. Ona aldırmayın olur mu? Bu iş arabası çünkü. Her yeri pis, her yeri. Ay bakayım şöyle şu taraflarda ne var? Biraz sallanıyor. Kusura bakmayacaksınız artık arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz Tuapse şehrinde. Böyle bir tatlış alışveriş merkezi gibi bir şey var burada. Bakın. Evet. Şurası. O McDonald's bile var.
Novgoda.
Nomgoda. Yani buralar böyle. Karadeniz'deyiz ya bildiğiniz. Karadeniz'in diğer tarafından görünüşü. <laughs> Diğer yamacı. Karadeniz'in Gürcistan yamacında bulundum. Türkiye yamacında bulundum. Şimdi Rusya yamacındayım. İşte Ukrayna falan kaldı geriye. Bakalım hayırlısı işte. <laughs> Oralarda da bulunursak tamamdır yani. Karadeniz'i dört bir köşesinden fethetmiş olacağım. Ya böyle çok hoşuma gitti benim. Neden bilmiyorum ama böyle çok tatlı, minik minik minik. İsimler farklı, yol aynı, mekanlar farklı, isimler farklı ama böyle rota, yol, gidişat aynı yani. Evet, herkese günaydın tekrardan. Biz Soçi'deyiz.
Dün akşam buraya vardığımızda video çekemedim çünkü artık böyle gücümün son damlasını kullanmıştım çünkü. Tamamen enerjim bitikti. Ve geldik, hani gelişimiz böyle biraz karışık oldu. Geldik, arkadaşımız vardı burada. Anton'un çok samimi, en yakın arkadaşının. Onlar buradan zaten. Böyle ayın belirli, yılın belirli dönemlerinde gelip Soçi'ye kalıyorlar. Evleri var falan. Onların verdiği adrese gittik önce, konuma, onların evine. Daha sonra çünkü onlardan anahtar almamız gerekiyordu. Onların köyünde kalacaktık çünkü biz. Evlerine gittik, ailesiyle selamlaştık vesaire. Birazcık oturduk böyle 10-15 dakika. Sonra kalktık, bizi buraya getirdiler. Köylerine gördüğünüz gibi. En üst kattayız şu anda, burada kaldık. Çok güzel bir yer. Gece geldiğimiz için çok fazla bir şey göremedim ben hani Soçi'ye dair. Zaten merkezde direkt teğet geçtik. İşte şimdi buradayız. Böyle biraz dışarıya göstereyim size. Ben de bilmiyorum. Bakalım neler var. Bildiğiniz böyle yani. <laughs> Köy burası ama köy dediğime bakmayın. Şehir merkezinden böyle 5 dakika falan uzaklıkta. Şuradan da size böyle balkonları var, kapalı. Soçi manzarasını göstereyim. Açalım temiz gerekirse. Karşıda da biri var. Görüyorsunuz, burası bir köy alanı. Ama dediğim gibi şehire çok yakın bir mesafede bir köy alanı, horoz moroz. Burası da çok tatlı bahçeleri. Böyle bir yerdeyiz şu an. Birazdan kahvaltı edip, duş yapıp kahvaltı edip dışarı çıkacağız. Tekrar görüşürüz.